Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Beraber kahvaltı hazırlamaya başlayalım.
All I want, all I want, we and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, we and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Şu öğle yemeği olacak. Bunlar da kahvaltı. Bunlar da benle Büşra yiyeceğiz. Büyük ihtimalle kahvaltıda bunu yeriz de şunu öğle yemeği de yiyebiliriz bunu. Bunları da yana koyarım. Peynir, zeytin de koyarım. Bu şekilde. Kahve yaptım. Kızım uyanana kadar ben bunu içerim. Sonra kahvaltı yaparız. Ekmek aldık. Tanesi beş T L. Eskiden Zehra oturuyordu burada. Çok yakın olurduk. Ama nasip.
Biz eve geldik. Baktım ekmek görünüyor. Biz bu eve geldik. Başta çok çok sevinmiştim. <laughs> Orada tandır evi olduğu için hemen aşağıda. Ama e, çoğu kişi hep böyle m, önceden para falan verilmesi lazım böyle. Sipariş şeklinde oluyormuş. Yani sürekli alınması gereken mesela günde beş tane ya da haftada bu kadar, yani belli bir miktar önceden para aldıkları için yani bazen e, çıkmayabilir diye biz o riske girmedik. O yüzden e, bugün görünce bir de sordum satılık mı diye. Evet deyince çok çok mutlu oldum. Hemen aldım. Evet, beş tane ekmek aldım. Onu zaten e, buzdolabından kaldıracağım, yani buzluğa koyuyorum. Taptaze çıkıyor bazen acil durumlarda ama buzluğum yine ekmek de olacak. Çünkü tandır ekmeği aldım böyle. yedi tane. Çok seviyorum. Öyle taze taze. Tam sıcaklığı çıkmadığı için serdim. Güzelce bir sıcaklığı çıksın. Çünkü hamur şeklinde oluyor bu sefer. Ee, sıcaklığı çıktığı zaman da buzluğa kaldırırım. Kızımla hastaneye geldik, diş hastanesine. Benim tedavim vardı. Bugün için sıra buldum on beş gün sonra. Şu an iğne vurdular. Bir dolgum var. Hatta iki tane. Onları yapacaklar. Büşra, kim sana balon verdi?
Şimşek verdi.
Hemşire verdi.
Hı hı.
Hmm, teşekkür ettin mi?
Anne şişi de yok.
Şöyle tut, sert tut. Hı. Teşekkür ettin mi?
Dişi, dişi değil.
Aferin sana. Aslında kızımı getirmeyecektim. Pek hastaneye getirme taraftarı değilim ama. Kızım dikkat et, araba gelebilir. Sola dön. Şey pardon, sağa dön. Ama sabah erken olduğu için ben aslında saatleri karıştırdım. Yoksa annemlere bırakacaktım. Ondan sonra gelecektim hastaneye. Bu arada bizim bu diş hastanesi de yeni yapıldı. Çok geniş. Böyle ferah bir ortam. Şurada İl Sağlık Müdürlüğü. Kızım bak orada köpek var, korkabilirsin. Arabayı arka tarafa park ettim. Çünkü bu tarafta giriş olduğunu düşündüm. Yokmuş. Ee, burada hemen yakındı zaten. Eğer diğer tarafa dönüş yapsaydım geç kalırdım.
Şimdi biz çıkmışken annemlere uğrayacağız şimdi. Kızım dikkat et, burası çok çamur. Annemlere uğrayacağız. Ondan sonra eve geçeriz. Çünkü artık çıkmışız. Bir kaç gündür görmüyorum. Aklım da orada. Bir bakarız, bir sıkıntı yoksa biraz otururuz. Öğleden sonra eve geçeriz yani, öğleye doğru ya da. Annemlere geldim. Gelirken yol üstünde tekrar ekmek aldım. Şu şekilde serdim. Güzel güzelce bir kurusunlar, sonra toplayacağız. Annemlerle bir çay içtik. Oraları biraz toparladım, biraz oturduk. Şimdi çıktık dışarıya. Biraz yürüyüş yapacağız burada. Yani yürüyüş derken biraz Büşra açılsın, parka kadar gideceğiz. Ondan sonra döneriz. Eve gideceğiz. Bir değişiklik olsun diye. Hafif esiyor ama fazla soğuk değil. Sonbaharda başlatılan bir köprü vardı. Şurada görüyorsunuz. Yani Fevzi Çakmak Mahallesi'ni direkt bu tarafa geçebileceğiz yani. Çevre yoluna gitmeden bence çok güzel olacak. Çünkü bizim evden gelirken de o yoldan geliyorum. Şu taraftan geliyorum. Direkt oradan karşıya geçerim. Güzel bir fikir olmuş. Bakalım.
Tamam, geliyorum. Şu şekilde bakalım ne zaman tamamlanacak. Akşam yemeği olarak bazlama yaptım. Patatesli tabii. Şu şekilde görünüyor. Ee, yanına da şu şekilde yoğurt, nane ve pul biber koydum. Biraz da tuz. Şu şekilde yiyeceğiz. Bunun bir dahaki sefer yaptığımda detaylı bir şekilde e, yapılışını da yaparım. Çünkü ben öncelikle bazı tarifler olduğu zaman önce kendim denerim, yaparım. Eğer güzel olursa kanalımda paylaşıyorum. O yüzden ben bunu tadına falan da bakacağım. Zaten güzel görünüyor. Öyle afiyetle yiyeceğiz. Bir dahakine beraber yaparız. Videoyu buraya kadar iz- izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.